Benim babam bir polis.
Ne yapayım?
Hadi sen de söyle aşka gel de böyle deli delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevdan.
Baba bak, yeni ayakkabı aldım.
Kaç lira verdin sen buna?
Ulan şimdi 1000 lira verdim desem ağzıma eder. En iyisi düşük söyleyeyim. 200 lira verdim baba.
Ya oğlum sen salak mısın? Bir ayakkabıya 200 lira verilir mi?
Baba bu telefon donuyor artık ya. Yenisini alalım.
Yok, idare et, borcumuz var, sonra alırız. Alo. Ne? Köye para mı lazım? Oğlum git şu böbreği sat, amcanlara para. Ver bakalım. Alo. Evet, babasıyım. Öyle mi? Baksana.
Şifreli kanal baba bu. Açılmaz ki.
Açamaz mısın yani?
Açamam.
Nasıl okul okuyorsunuz ben anlamıyorum ki. Yürü git, gözüm görmesin seni.
Her yer yanıyor. Birader şuradan 2 kilo et al da mangal yapalım. Baba.
Bakarız.
Ama baba.
O gün gelsin bakarız.
Ya baba.
Param da yok. O saçığın haline zibidi. Yürü berbere gidiyoruz.
Baba hayır ya.
Ha, bak şimdi adama benzedin.
<laughs> Baba şu videoya baksana ya, çok komik.
Kim bu?
Baba tanımazsın sen ya.
Kimin oğlu bu?
Baba fenomen bu, tanımazsın sen.
Bitti. Bu kadar mıydı?
E bu kadar işte.
Lan git saçma sapan işlerle uğraşacağına ders çalış.
Baba dışarı çıkacağım da para verir misin?
Oğlum ne parası, daha geçen verdim ya. Yok para falan. Alo Mehmet.
Dayı köye ev yaptıracağız da 500 binimiz eksik ya. Sende var mı?
Yahu 500 binin lafı mı olur yeğenim? Ben şimdi gönderiyorum.
Affedersiniz, burada bana benzeyen birisini gördünüz mü acaba?
Hayır, görmedim.
Göremezsiniz çünkü benden bir tane daha yok.
Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok.
Hanım sen ne zaman geliyorsun?
Bir iki saate gelirim eve, ne oldu?
Bir şey yok ya, çocuklar acıkmış da. Akşam yemeği hazırladım, işin bittiyse gel diyecektim.
Tamam, hadi size afiyet olsun.
Boş ver Keloğlan. Al bakalım, bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana.
Baba ne yapıyorsun ya?
Oğlum kardeşin oyuncaklarını alıyorum. Kalk hadi. Ali oğlum şu bardağı uzat da bir su içelim.
Baba.
Oğlum ne yapıyorsun?
Baba bu bardağı uzamıyor. Sen de kısayım.
Allah seni kahretmesin Ali.
Benim görmeyeli ne kadar çok büyümüşsün sen. Seni en son gördüğümde şu kadardın. Şimdiki gençlerin elinde de hep telefon, hep telefon. Derslerin nasıl bakayım? Neyse biz kalkalım.
تليفون.
قول له مو هون.
يا بابا تليفون.
قول له مو هون.
بابا بيقولك هو مو هون. لا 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 بابا.
Oğlum
Efendim baba?
Ya şu şarj
Ya yine anlamadım ama şimdi anlamadım desem kesin dayak yiyeceğim. Gerçi ne istediğini anlamadığımdan istediği şeyi getiremeyeceğim, yine dayak yiyeceğim. Of, ne yapacağım ben ya?
Şuna bak şuna. Ya niye bu meyveleri yemiyorsunuz? Süs olsun diye mi aldık bunları? Çürüyecek, yazık ya yazık. Ben yerim. Daha da meyve falan almam eve.
Baba PlayStation 5 alak mı?
Oğlum param yok. Alo Mehmet. Tamam, o 1 milyonluk arabayı alalım. Yarın onunla köye gideceğim. O villayı yaptıracağım. Tamam Mehmet. Hadi görüşürüz.
Anne baba para yoktu baba.
Oğlum gereksiz şeylere param yok demedim mi ben size?
Ne dünya kardeşim seven sevene.
Bu ne dünya kardeşim böyle?
Bir garip buruk içim bilmem ki niye. Belki de sevdiğim yok diye.
Ben bu evden gideceğim.
Oğlum giderken çöpü de götür. Hadi bakayım.
Hadi gidelim hadi.
Baba daha yeni geldik ya.
Hadi yeter baktınız hadi.
Baba.
Hadi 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 gidelim hadi. Yahu bu saate kadar yatılır mı? Kalkın da bir pazar günümüz var ya. Hep beraber bir kahvaltı yapalım. Kalkın. Ben 8'de kalktım, siz hala uyuyorsunuz. Az erken kalkmayı öğrenin. Hadi kalk. Ben izin günümde bile erken kalkıyorum, sizin yaptığınıza bak.
Seni böyle yenir. Böyle yenir. Mısır böyle yenir. Bu ne lan? Mısır varmamış.
Ha, bak bir şeyin varsa çekinme utanma, benim olmasam da gizli gizli çevir durma, başın ağrırsa salla.
Onu sevmeyen bir
Bizim araba burada oynayacaktı baba.
Bizim araba nerede?
Yukarıda.
Nerede?
Yukarıda.
Lan, yukarıda araba asmışlar.
Allah.
Baba bak yeni ayakkabı aldım.
Kaç lira verdin sen buna?
1000 lira verdim desem ağzıma eder. En iyisi düşük söyleyeyim. 200 lira verdim baba.
Ya oğlum sen salak mısın? Bir ayakkabıya 200 lira verilir mi?
Evet. Oo. Ayaklarını hopla. Allah düştü İlayda.
Bir daha.
Evet arkadaşlar. Bunun içine kaç tane yumurta giriyor? Tahmini doğru olana benden ne de o hediye? Bir tane hediye.
Bir tane hediye daha, bir tane hediye.
Üç tane hediye.
Dört.
Tahminlerinizi yorumlara yazın. Bekliyoruz.
Aşkım. Efendim aşkım. Aşkım. Söylesene aşkım.
Gelirken bakkaldan 3 tane ekmek al diyecektim. Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim.
Sana nefesin.
Don kimin donu? Babamın donu. Anam yıkar onu. Üstünü kokar donu.